Bitlis esnaflarından koronavirüs mesajı. Esnaflarımıza sorduk. Bu normalleşme sürecinde ilimize seyahat edenlere ve sosyal mesafe maske kuralına uymayanlara neler söylemek istersiniz? Verilen cevapları sizlerle paylaşıyoruz.
Merhabalar, Fikret Bakır, Bitlis Merkez Eczanesi'nde çalışmaktayım. Bir sağlık çalışanı olarak dışarıdan gelecek misafirlerimizden ricamız, lütfen hijyen kurallarına dikkat edelim, maskemizi takalım, mesafemizi koruyalım. Teşekkür ederim.
İlimizde gelecek olanlara 14 gün kuralına uyun, maskenizi takın, sosyal mesafeyi koruyun, kimseyi zor durumda bırakmayalım ve bu hastalığı bir an önce yenelim. Evde kal Türkiye, evde kal Bitlis.
İsmim Sefa Gökbulak. Bitlis'te esnafım. Koronavirüsle mücadelede başarılı bir süreç geçirdiğimiz ilimize dışarıdan gelecek olan misafirlerimizin 14 günlük kuralına önemle uymalarını rica ediyoruz. Sonraki süreçte mesafe kuralına ve maske kuralına uymalarını rica ediyoruz kendilerinden.
Merhaba, ben Tuncay Kızılırmak. Bitlis ilinde taksi şoförüyüm. İlimize zorunlu seyahat etmek zorunda kalan vatandaşlarımızın sosyal mesafe şartına ve kurallara uyarak hareket etmesini istiyorum. Gün geçtikçe iyiye giden tabloyu tekrar zorlu bir sürece sokmayalım lütfen.
Ben Yasin Tokuş, Bitlis'te esnafım. Normalleşme süreci başladı. İl dışında yaşayan vatandaşlarımızın ve hemşerilerimizin Bitlis'e geldiklerinde 14 gün kuralına uyarak evde geçirmelerini istiyoruz. Süreç bittikten sonra sosyal mesafeye uyduktan sonra maske takarak alışverişlerini yapabilirler. Evde kal Türkiye, evde kal Bitlis.
Değerli Bitlisler, ben Yalçın Sayın'da Bitlis'te bir esnafım. Normalleşme sürecinde tekrardan iş yerlerinin kapanmaması ve sokağa çıkma yasağının gelmemesi için ilimize seyahat edenlere 14 gün boyunca evden çıkmamalarını, bu süreçten sonra sosyal mesafe ve maske kurallarına uymalarını istiyoruz.
Ben Tekin Akgün, Bitlis'te esnafım. İl dışından gelen hemşerilerimiz sosyal mesafeye uysunlar, maskelerini taksınlar, 14 gün karantinada kalsınlar, sosyal mesafeyi de korusunlar, evde kal Bitlis.
Değerli Bitlisliler, ben İbrahim Solmaz, Bitlis'te esnaflık yapıyorum. Normalleşme sürecinde iş yerlerimizin tekrardan kapatılmaması için il dışından gelen hemşerilerimizden ve vatandaşlarımızdan isteğimiz 14 gün karantina kuralına ve sosyal mesafe kuralına uyup maskesiz dışarı çıkmamalarıdır. Her şey sağlığımız için.
Cengiz Kürem, Bitlis'te esnafım. Dışarıdan gelen hemşeri ve vatandaşlarımız 14 günlük karantina sürecini bitirdikten sonra Sosyal mesafeyi koruyarak maskelerini takıp alışverişlerini rahatlıkla yapabilirler. Bu kurallara lütfen uyalım, uymayanları uyaralım. Teşekkürler.
Ben Hüseyin Genç, Bitlis'te esnafım. Koronavirüste başa dönmememiz için il dışından gelen vatandaşlarımızın ve hemşehrilerimizin 14 gün boyunca karantina sürecine uymalarını rica ediyoruz.
Ben Erkan Özgül, Bitlis'te esnafım. İl dışından gelen hemşerilerimiz ve vatandaşlarımız 14 gün karantina sürecine uysunlar. Süreç bittikten sonra sosyal mesafeye uyun, maskenizi takın, alışverişinizi yapın, evde kal, Bitlis.
Merhaba, ben Mehmet Kaymaz, esnafım. Dışarıdan gelen hemşerilerimize lütfen 14 gün süresi boyunca karantina kurallarına uyalım, evde kalalım. Alışverişlerimizi maskelerimizi takarak, eldivenlerimizi kullanarak yapalım. Lütfen kurallara dikkat edelim. Hep beraber bu kurallara uyuyoruz. Yine Türkiye için evde kal. Türkiye, evde kal, Bitlis diyoruz.
Değerli Bitlis halkı, sizleri seviyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Ben Rasim Mesut, esnafım. İl dışından şehrimize gelen vatandaşlarımıza önemli duyuruda bulunmak istiyoruz. 14 gün karantina sürecinde evlerinden çıkmamalarını, gereken mesafelere uymalarını istiyoruz. 14 günden sonra belli mesafelerden sonra tekrar alışverişlerini yapabilirler. Kendilerine teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Yılmaz, esnafım, SS 19 Nolu Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanıyım. İl dışından gelecek hemşerilerimizin özellikle 14 günlük karantinaya uymaları önemli rica olunur. Akabinde sosyal mesafe ve maskemizi koruyarak da yine gerekli olan tedbirlerimizi almamızı önemli rica olunur.
Unutmayalım, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Evde kal Türkiye, evde kal Bitlis.